Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, hayat yüksek enflasyon, adaletsiz vergi sistemi, işsizlik, güvencesiz çalışma ve kayıt dışı istihdam gibi sorunlar başta işçiler olmak üzere toplumun büyük bir bölümü yaşam şartlarını ağırlaştırmaktadır. Yeni mutlu bir azınlık dışında halkımız seçim sıkıntısı mücadele etmektedir. Bugün burada yaşanan sorunları dikkate çekmek ve bir an önce harekete geçilmesi için uyarıda bulunmak için toplanmaktayız. İşçinin, yoksulun dayanacak gücü kalmadı. Büyükşehir'de ev kiralarının ortalama on beş bin liranın üzerine çıktı. İnsanlar yüksek kiralar sebebiyle sağlıksız ortamlarda yaşamak zorunda kalıyor. Markete, pazara, temel tüketim ürünlerine, tepeden tırnağa her şeye her gün zam gelmeye devam ediyor. Geçen ay elektrik faturası, bu ay doğalgaz yüzde otuz sekiz zam geldi. Önümüzdeki ay okullar açılacak. Eğitim masrafları altında kalkınmaz bir hale hal aldı. Analar babalar çocuğunuzu okula nasıl getirecek, getireceğiz diyor. İşçiler çocuklarını eğitim masraflarını şimdiden kara kara düşünüyor. Yılbaşından günümüze kadar iğneden ipliğe her şeyin fiyatı iki katına çıkarken işçinin, emekçinin, yoksulun e, geliri yerinde saydı. Değerli arkadaşlar, açıklanan enflasyon oranının kabul edilebilir bir yanı yoktur. Yaşanan enflasyon ile açıklanan enflasyon arasında uçurum vardır. İşçiler, emekçiler, emekçilere yapılan düşük zamlar her geçen gün yoksul da yoksul hale getirilmektedir. İşçiler enflasyonun nedeni değil, mağdurudur. Enflasyonun bir an önce gerçek seviyelere açıklanması için gerekli adımlar atılmalıdır. Değerli arkadaşlar, ülkemizde gelir adaleti sağlamak için vergi sistemindeki adaletin sağlanması gerekmektedir.
Vergide adalet istiyoruz.
Gelir vergisi tarifesi ilk basamakta geçmiş olduğu, olduğu gibi brüt asgari ücretin on iki katından az olmamalıdır. İşçi ücretlerinin üzerindeki vergi yükü azaltılmalıdır. İşçiler hem kaynaktan kesilen doğrudan vergi hem de harcamalar yoluyla dola, yoluyla dolaylı vergi ödeme, ödemektedir. İşçiler üzerindeki doğrudan ve doğru vergileri azaltılmalıdır. Gelir vergisi oranı brüt işçilerin yüzde on beş sabitlenmelidir. İşçilerin sosyal haklarına vergi kesilmemelidir. Kıdem tazminatları ile iyi kötü ev, hatta çocuklarını evlendirmekteydi. Bu sebeple yıllarca kıdem tazminatına el uzattık. Meydanlarda kızımın çeyiz, oğlumun düğün parasını dokundurtmayız dedik. TÜRK-İŞ olarak bugüne kadar kıdem tazminatına dokundurtmadık. Ancak
Kıdeme uzanan eller kırılsın.
kıdem tazminatı tavanı uygulaması işçilerin mağduriyetini her geçen gün arttırır, arttırdı. Bu mağduriyetin ortadan kaldırılması için kıdem tazminatı tavan miktarının brüt asgari ücret yedi buçuk katı olması gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, TÜRK-İŞ olarak işçinin, emekçinin insana yakışır koşullarda bir hayatı olsun diye mücadele ediyoruz. Çalışanın, emek, emeklinin hakkını arıyoruz. Sokakta enflasyonun en iyi biz biliyoruz. Üyelerimiz başta olmak üzere tüm emekçilerin taleplerini dile getiriyoruz. Emeğimizin karşılığı olan gelirimizin enflasyon verilerine kurban edilmemesine karşı açık bir tavır alıyoruz. Bir kez daha belirtiyoruz. Hayat pahalılığı, yüksek enflasyon, adaletsiz vergi sistemi, işsizlik, kayıt dışı istihdam, güvencesiz çalışma sorunlarının altında ezilmeyeceğiz. Bu buzuldan ekonominin bedelini biz ödemeyeceğiz. altı yüz doksan altı sayılı K H K ile kadroya giren işçilerin kanundan doğan haklarını aramaya devam edeceğiz. TİK'lerde ve kamuda taşeron işçilere sona erene kadar Sürdüreceğiz. Örgütlenmenin önündeki engelleri tek tek aşacağız. Yaşasın Türk-İş, yaşasın emek, barış, özgürlük mücadelemiz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Yaşasın Türk-İş! Yaşasın Türk-İş! Yaşasın Türk-İş! Yaşasın Türk-İş! Yaşasın Türk-İş! Türk-İş nerede? Biz oradayız. Türk-İş nerede? Biz oradayız. Türk-İş nerede? Biz oradayız. Türk-İş nerede? Biz oradayız.